Osman Kavala'nın mahkumiyet kararı hakkında ahkam kesenler, Amerika ve Avrupa ülkelerinin görüşlerini aynıyla paylaştıklarının farkında mı acaba? Ancak Kavala dosyasının detaylarına bile vakıf olmadan Amerika ve Avrupa Birliği ülkelerinin istediği şekilde açıklamalar yaptıklarının milletimiz farkında. Avrupa Birliği ülkeleri ve Amerika'nın kendileri açısından son derece kullanışlı bir aktörün mahkumiyetine verip veriştirmeleri normal. Ancak CHP ve beraberindeki partilerin de Osman Kavala'nın mahkumiyetine Amerika ve Avrupa Birliği ülkeleri kadar üzülmeleri doğrusu düşündürücü. Kavala'nın mahkumiyet kararı gezi olaylarını da tekrar gündeme getirdi. Birçok insanın hayatını kaybetmesine ve 200 milyar dolar zarara sebebiyet verenlere yağdırdıkları övgülerle olayları tezgahlayanlara bağlılıklarını da teyit ediyorlar. Birkaç ağaç bahane olarak gösterilse de aslında kamu düzenini altüst etmeyi hedefleyen gezi olaylarıyla hangi süreçlerin tetiklenmeye çalışıldığını milletimiz de çok iyi biliyor artık. Türkiye'yi hizaya getirme girişimlerinin ilk adımı terörü bitirmeye yönelik Oslo görüşmelerinin deşifre edilmesi oldu. MİT mensuplarının ifadeye çağrılması, Gezi 17-25 Aralık, Çukurlu Barikatlı öz yönetim saçmalıkları ve 15 Temmuz'da da devamı geldi. Ülkemizi hizaya getirme teşebbüslerinin hiç durmadığı, içeriden ve dışarıdan saldırılarla sürdürüldüğü cümlenin malumu. Ülkemize yönelik saldırılara destek veren işbirlikçilerin önemli bir kesiminin Türkiye'nin kendi ayakları üstünde durmaması gerektiğine inanan ya da inandırılanlardan oluşması meselenin en vahim tarafı. Gezi ve benzeri ülkemizin varlığını, istikrarını, bekasını hedef alan bütün girişimlere destek olan ve sahip çıkmaktan imtina etmeyenlerin doğuştan mı böyle oldukları yoksa bu hale mi getirildikleri ayrı bir mesele. Sistemin taleplerine rıza göstermeyen ülkeleri çeşitli usullerle bunları kabule mecbur bırakan bir takım yapıların varlığı artık sır değil. Kadife ya da turuncu gibi isimlerle anılıp birçok ülkede barışa ulaşan girişimlerin bu yapıların marifeti olduğu da. Ülkeleri arzu edileni yapmaları konusunda ikna etmeye çalışan mekanizmaların ardındaki en bilinen isim George Soros. Bu ismin ülkemizdeki uzantısı ve karşılığı da Osman Kavala olarak biliniyor. Gezi olaylarının ardından 15 Temmuz'un tezgahlanmasında da rol aldığı bilinen Kavala, karda yürüyüp izini belli etmemeye çalışan bir isim. Ama dış mihraklar ve içerideki uzantıları onun olaylarla ilgisini gizlemeye gerek duymuyorlar nedense. Çeşitli bağlantılara sahip Kavala kendisini ülkenin kaderiyle ilgili hususlarda etkiliymiş gibi gören biri. Soros ve CIA mensuplarıyla olan temasları bunun göstergesi. En vahim tarafı da herhalde pervasızlığı. Bilmesini gerekenleri bilen devletin gerekeni yaptığını söyleyebiliriz. Kim olursa olsun bir vatandaşın pervasızlıklarına bu kadar tahammül edilmesi bile şaşırtıcıydı zaten.
Başkan Erdoğan, Osman Kavala'ya verilen ağırlaştırılmış müebbet cezasından sonra bir zaptla ilgili verilen karar bazı çevreleri rahatsız etti. Bu adam Türkiye'nin Soros'uydu. Gezi olaylarının perde arkası koordinatörüydü. Yargımız onunla ilgili nihai kararını verdi. Kusura bakmasınlar, bu ülkede yargı var. Yargıda kendi inandıklarını, bildiklerini, hakkın egemen olduğunu göstermek için bu kararı verdiler, verecekler dedi. Kavala olayını Soros üstünden, yani Türkiye'de de çok etkili çevresi olan dostları bulunan küresel ekolün bilinen ismi Soros üstünden anlattı. Soros ya da buradaki yakın dostları sadece isimlerden ibaret değildir. Para sihirbazı olarak bilinen George Soros'un Erdoğan'la da Putin'le de Bush'la da Trump'la da sorunu vardı. İnandığı dünyada bu isimlere yer yoktu. Zaten bunu hiçbir zaman gizlemiyordu. Soros yaptıklarıyla ya da yapamadıklarıyla bir simgeydi. Artık küresel kavgalar Soros ismi üstünden veriliyordu. Bu nedenle Osman Kavala'yı da bu frekansı üstünden değerlendirmek doğru olurdu. Başkan Erdoğan da Kavala olayını Soros'la yakınlığı üstünden yorumladı. Soros'un en güçlü olduğu yerlerden biri Klaus Schwab'ın ev sahipliği yaptığı Davos'tur. Başkan Erdoğan'ın Davos'taki One Minute çıkışı da küresel çaptaki mücadeleyi önce Türkiye'ye sonra da AK Parti'nin içine taşımıştır. Başkan Erdoğan siyaseten yola çıktığında milletin gönlünü kazanmanın hizmetten geçtiğini biliyordu. Ancak herkes Erdoğan gibi düşünmüyordu. Küresel denklemin getirisi olarak yanında yer alan isimler vardı. Belki hiç yazılmayacak ancak bu isimlerden bazıları günü gelince Erdoğan'dan kurtuluruz hesabı yapıyorlardı. Soros 1990'larda burada resmen boy gösterdi. Önemli bir ailenin konuğu olarak geldi. 2 gün boyunca sohbetler etti, yemekler yedi, konferanslar verdi. Şimdi isimleri yazmak istemiyorum, gerek de yok. Ancak banka sahipleri, CEO'lar, patronlar, bürokratlar, akademisyenler, gazeteciler sıraya giriyordu. Esen rüzgar öyleydi, doğaldı da. Çünkü bu ekol şimdikinden çok daha başka bir dünya hayal ediyordu. Soros da simge isim olarak hem parasını hem zamanını bu iş için harcıyordu. Açık toplum istiyordu. Küresel kararların zaman zaman ulusal kararların üstünde olacağı bir sistemdi bu. Kabaca devletler güçlendiği zaman savaşlar eksik olmuyor, gelin sınırları ortadan kaldıralım, dünyayı birlikte yönetelim diyordu. Cem Boyner'in Yeni Demokrasi Hareketi ile Türkiye'deki siyasi faaliyetleri Soros'un ilkeleriyle çok uyumluydu. Belki o günlerde taban bulamıyordu ancak İstanbul sermayesi tarafından şiddetle savunulan bir sistemdi. Boyner oyalamasa da açık toplum, sivil toplumla yoluna devam ederdi. 2001 krizi bunlardan biriydi. Soros ve ekolünün gücünü gösteren en büyük işaretti. Rahmetli Ecevit paranın değeri buz gibi erirken sanki bir el düğmeye basmış gibi diyerek yaşananları anlatmaya çabalıyordu. Dünya Bankası'ndan gelen Kemal Derviş'ti. Cem Boyner'e de o ekole de çok yakındı. Mesela Paul Wolfowitz de Derviş için yakın arkadaşım iyi memurdur diyordu. Türkiye'ye gelmesine övgüler düzüyordu. Kemal Derviş Ankara'da görev yaptığı dönemde Başbakan Ecevit'e haber vermeden ortadan kayboluyordu.
Bir gün bindiği takside defterini unutuyor ve kameraman bunu çekiyordu. Defterdeki Soros ismi hala hafızalardaki yerini koruyordu. Kaldı ki Özal'ı getiren 1980 darbesi de bu ekolün açtığı yoldu. Ancak biz olaylara asker, silah, sağ sol, laik, muhafazakar, kalkışma, darbe diye bakmayı tercih ederdik. İşin aslıyla pek ilgilenmezdik. Oysa Türkiye'ye biçilen rol önemliydi, ıskalardık. Siyasi yelpazenin de bu role göre dizayn edildiğini anlamazdık. George Soros 2002'de yine geliyor ve Boğaz'a karşı yaptığı görüşmede genelde başka ülkelerdeki aksiyonlar için parayı ben veriyorum ancak burada katılımcılarla bölüşüyoruz diyordu. Kurduğu ya da destek verdiği partilerle sonuç alamasa da doğru yerde durarak finale gidebiliyordu. Türkiye'deki örneği buna yakındı. Cem Boyner hiçbir zaman AK Partili olmadı ancak o ruh AK Parti'nin kuruluşunda kendine yer buldu. Şekille uğraşmaktan özü ıskalardık. Erdoğan'ın Davos'taki çıkışına kadar AK Parti içinde pek çok isim küresel ekole yakındı. Bilerek ya da bilmeyerek yaslandıkları nokta Soros'un yaslandığı yerdi. Erdoğan bunu yıkıp attı. Zaten sonra Türkiye operasyonlardan başını kaldıramadı. Gezi'den 17-25'e oradan 15 Temmuz'a kadar açılan yollardaki bütün taşlar tanıdıktı. Erdoğan küresel ekolün planlarının önünde durmaya başlamıştı. Daha önce bunu deneyen ve başarılı olan kimse yoktu. Ancak Erdoğan korkmuyordu, mücadele ediyordu. 2016'daki Brexit ise bu savaşın dünyanın çatısına çıktığını gösteriyordu. Avrupa içinden dev bir gücü kaybediyordu. Türkiye'de 15 Temmuz'la birlikte Avrupa'nın karşısına dikiliyordu. Avrupalı hanedanlarla Ankara kopuyordu. Doğal olarak da bu da içerideki siyasi aktörlerin çeşitlenmesine ve farklılaşmasına yol açıyordu. Şimdiki durumda bu tabelaya uygundu. Küresel ekolün rüzgarını arkasına alanlar doğal olarak Erdoğan'ı istemeyecekti. Kurulan altılı masanın özeti buydu. Aslında kavga büyük bir sistem içindi. Dünyayı kimin nasıl yöneteceğiyle ilgiliydi. Ve bu savaş tırmandıkça isimler üstünden mesajlar da verildi. Osman Kavala olayı da buydu. Kavala hakkında verilen karardan en çok Almanya ve Avrupa rahatsızdı. Zaten daha önce 10 büyükelçinin imzalı mektubu büyük bir türbülans meydana getirmişti. Amerika, Almanya, Danimarka, Finlandiya, Fransa, Hollanda, İsveç, Kanada, Norveç ve Yeni Zelanda'nın Ankara Büyükelçilerinin ortaklaşa yayınladıkları mektupta Osman Kavala serbest kalmalı, Türkiye imza attığı anlaşmalara uymalı gibi ifadeler yer alıyordu. Son gelişme de Almanya'da yaşandı. Almanya, Osman Kavala'ya verilen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası nedeniyle Türkiye'nin Berlin Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. Kavala'nın derhal serbest bırakılmasını bekliyoruz. İnsan haklarındaki endişe verici durum ve hukuk devletindeki ağır eksiklikler Türkiye ile olan ilişkilerimizi uzun süredir zor duruma sokuyor dedi. Türkiye önemli bir ülkeydi ve herkes yanında görmek isterdi. Kavala olayı da küresel mücadelenin aynası oldu. İsimlerin dışına çıkıp bakarsak mücadele daha net görülecektir. İçerideki siyaseti de buradan okumak bizleri sağlıklı bir noktaya götürecekti. Çünkü 2023'e giderken final burada olacaktı.